Önce onu bulalım. on birinciyim. on birinciye yakına bakıyoruz tabii ki.
Welcome P N J G yazıyor.
on dördü mü verdin lan bana yoksa? Mehmet Mehmet. on dörtte on beş değil mi? Sen bu kim? Bu da Deniz. Neyse bakalım. Önce on dörde bakalım. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Köye gel, köye gel. Güzel duruyor. Sağ aşağıdan da alacağım buna değil mi? Şimdi Ahmet şöyle bir bakıyorum. Hava patlatıcıları yukarı aşağı bakıyor. Hafif sola ve hafif sağa dönseler, aynı şekilde zıt taraflarına da dönseler. Benim yapabileceğim şey bu iksir toplayıcı ve topun arasından lav tasısını atmak. Onun hafif solundan da Zeppelin'imi belediye binasına doğru gönderip süper okçularla işi bitirmek. Orada kaya saçar da gidecek, X Y da gidecek. Ne kalacak onun dışında? Kartal topu çok basit bir yerde. Oradan da alabilirim. Süper okçuları klan kalesinin yanında tutabilirsem hava patlatıcılarını da temizlerim rahat bir şekilde. Ne diyorsun?
Valla ben şu an öbür saldırıyı izliyorum. Bu sayılarım onun. Bekle senin şeyine de bakayım.
O zaman on, on dörtteyim, ben de alıyorum ya.
Kaça da alacağım? Daha on dörttesin.
Bak dediğim şu, sağ aşağıda iksir toplayıcı ve topun arasında hava savunması var. Oraya lav tasısını atıyorum. Onun hafif solundan hiç bekletmeden zeplinimi atıyorum. Saldırıyorum. Al, dediğin gibi yapacağım.
Bu arada Mehmet abi süper atıyor yapıyor. Sormuş galiba chatte.
Dediğin gibi yapacağım ama alacağını hiç de zannetmiyorum ve
Bunu da YouTube'a atmazsam.
Psikolojimi kötü hazırlıyorsun olmaz. Alacak gibi yap desen alır.
Hayır Ahmetciğim, ben biliyorum ki konuşuyorum, merak etme. Zaten bu belediye binasına doğru gidecek. Hafif sağa çarklı atacaktım ama.
Klan Kalesi o da olur ama yani oraya kadar gitmez yukarıdan atarsa.
Bekle bakayım.
Sakin oyna.
Sakin oyna diyor.
O değil, oraya değil, belediyeye yakın üstteki.
Altta orası Ahmet. Allah kahretsin, onu da göremedik.
Bak.
Zaten baştan sana dedim ki onu almayalım o şekil.
Zor oluyor yani.
Sağdan girecekti. O Zeppelin de şu girecekti.
Şuraya, şuraya git.
Ben de bunu alacaktım. Şimdi hiç değilse zamandan kaybettik. Bak o hava patlayıcısı o kadar engel oldu ki.
Klanda eleştirdiğim hatayı ben yapıyorum. En nefret ettiğim durum ben söylüyorum ve aynı şeye ben düşüyorum. Evet, bir diğer saldırımıza geldik. Ben diyorum ki şu ordu kampıyla şu iksir toplayıcının arasından gireyim. Şu bölgede bırakayım ama burada kararsızım. Şunun etrafında net bir şekilde tuzak vardır. Ondan eminim. Benim şu an istediğim şey saldırı stratejisi arka planı temizleme üzerine kurulu. Ön tarafı da ana orduyla temizleyeceğim. Ahmet sen ne diyorsun?
Ya bilmiyorum, ben karışmamayı tercih ediyorum.
Yok o kadar değil. Fikrini söyle de yani inada bindirme işi.
Yani <clears throat> ya bence diyorum orduyla belediyeyi hiç almaya uğraşma.
Senin stratejin kötü diye bir şey yok.
Klan kalesinin üzerinde indir süper okçuyu.
Tamam da bak benim ben onu düşünüyordum ilk başta zaten. Oraya nasıl getireceğim o zeplini? Gelemeyebilir. Lavtasını attığım zaman yüksek ihtimal sağdaki hava savunmasına gidecek. Kartal topun aşağısındaki.
Lav tasını atma, şey yap. Ee, koruyucu özelliğini basarak gönder.
Tamam, koruyucunun önüne orduyu mu atayım ondan sonra koruyucu gitmesin, yoksa tazıyı mı atayım tanklamak için?
Bak tazıyı at, koruyucuyu at, sonra da zeplini at. Ama tazı koruyucunun özelliğinde etkilensin.
Tamam, tazlı koruyucu zeplin yaparım. Gelmez diyoruz. Zaten kendimizi sınıyoruz. O kadar değer etme bu savaşı. Geçenki gibi inada bindirmedik. Tamam, şimdi elim hazırda. Şu üçlü arasındayız. üç, iki ve bir, evet. Ahmet hazırım, giriyorum. Bekle. Bekle. Aa, şey
Lan nasıl gitti bu?
Tamam, şuraya getiririm hiç değilse. Hop. Tamam tamam getirdim ya. Nasıl ya? O kadar bekletmeyelim o zaman.
Ya lan bu nasıl oldu bu iş?
Benim işimi ne bozdu biliyor musun? Bir çapraz gitmesi.
Ne bu?
Bir de bak az önce bir saniye geciktim, o bozdu. Bu sefer senlik benlik değil bu sıkıntı. Tamam. Oğlum aslında var ya. Bu kumarı hiç oynamayacaktık. Çapraz gitti. Olmaz ki, bu düz gitmesi lazımdı. Ben nerede attım, o nereye gitti? Ulan Ahmet. Ulan Ahmet. Koruyucu da gitti.
Benimle mi yine ne alakası var?
Koruyucu da gitti Ahmet. Vallahi senin dediğin saldırılar çok riskli oluyor. Bir daha da önerme.
Ya tamam Mert abi ya, yine bana bağladım. O belediye inseydi şimdi üçtü.
O belediye inseydi şimdi üçtü. Senin stratejin yüzünden ben oraya daldım. Benim amacım Zeppelin'i ana bina, ana merkeze sokmaktı.
Bak şimdi ben, ben de aynı strateji kullanacağım.
Oraya değildi. He?
Ya Mert abi. Benim biraz elinin alışması lazım stratejilerde.
Buyur Ahmet. Ahmet, benim elimin alışması falan lazım değil ki kanalda da var ki sen de gördün.
Uzundur oynamıyorsun ya.
Hemen hemen her saldırılarımı üçlüyordum ben daha öncesinden de. Şu an değişen şey ne? Düzen de aynı.
Yok Mert abi işte diyorum ya elin soğudu. Uzundur oynamıyor.
Elim soğuduğuyla alakası yok Ahmet. Zeppelin çapraz gidiyor. Benim dediğim şekilde gidecekti istediğim yere.
Ama sen normalde de böyle çok riskli saldırılara girmiyordun yani.
He?
Diyorum ki normalde de çok riskli saldırılara girmiyordun sen.
Riskli saldırılara girmiyordum değil. Yaptığımız stratejiyle riskin alakası yoktu yani. Sağlam stratejiydi. Ordunun kaldırabileceği bir stratejiydi. Belki benden kaynaklanıyor da olabilir ama. Ya risk, risk olmaya vardı yine. En ufak hatada patlıyorsun ama başarılı oluyorduk çoğunda.
Flashback.
Yo, yine kötü bir oran elde etmiş değiliz.
Ya bu kadar Mert abi ne olursa olsun bu kadar riskli saldırıya girdin mi?
Benim istediğim daha da yukarısı. Girdim Ahmet.
Girdim.
Kaybettim. İnsan aldığı yenilgiyi unutmaz. Barajımız yetmiş beş. Sınıfta kaldın. Bu sefer gerçekten benlik bir şey yoktu. Bu arada onca baskının ardından video esnasında bir baskın yiyoruz. O baskın da kime geldi? Daha altlara gelmiş. Güzel bir başlık çıkardım bana. Sınıfta barajı geçemedin Ahmet.
Ahmet de fail oldu. Mert abi Y K S sınavında mıyız? <laughs>
He?
Diyorum Y K S sınavında mıyız? Ne barajı?
Tabii ki. Barajı geçemedim. Benim ya bak saldırılarımız kötü değil. Oranımız da kötü değil. Yanlış anlama ama benim istediğim her zaman üç yıldız biliyorsun. Zaten sen
Evet şimdi ben mi birkaç saldırı yapsam Mert abi? Gözümüz gönlümüz açılsın.
yok, sen bir sonraki videoya saklayacaksın eşek gibi. Sana ceza.
Yok yok bir saldırı yapayım biraz.
Hadi o zaman. İzleyen herkese burada teşekkür ediyorum. Ahmetciğim, bir sonraki videoda senin saldırılarını izleyeceğiz. O zamana kadar beklemede kalın.
Ya da tezgah geldi.
Hoşça kalın.